Oyunda kasmazsa mükemmel olacak. Ki arkadaşlar, küre madencinin tek bir farkı var. O da Kaos Windmill'in madencisi. Yani kaplı, yani hasarı, canı, kapladığı yer, her şeyi aynı. Mükemmel. Biz, biz bu madenci coşkusu basalım. Ee, iki tane de okçu basalım. Savaş emrini de verelim. Bunlar ne? Dekoratiftir inşallah. İşlerinden Maruaki çıkıyor değil mi? <laughs> Komik olurdu. Çok komik. Hmm, üç yüz elmas. Okey. Şimdi ilk önce Temple Level iki yapacağız. Şu an bu arada bunu niye böyle yaptığımı sormayın. Niye bir yere tıkladığımı sormayın, çok hoşuma gidiyor. Biz ilk önce Temple Level iki yapacağız. Hmm, heykel güzelmiş. Arkadaşlar bizim heykel neler, bizim heykelin ismini unuttum ama büyük ihtimalle oyun içinde gördüğümüz bir karakter. Ki ben karakterin kendisini gördüm bu arada. elli altınlık bizi bir bizi bir yani daha tanımlayıcı anlatılamaz. Şu neyde başlıyor? Temple level bir. Temple level bir. Temple level bir. Oğlum toksik ölü. Yok lan, toksik ölü değil, zehirli ölü. Ki bu zehirli ölü de Stick War Legacy'de var diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Kaç saniyede bir çıkarıyor ya? on saniyede bir. on saniye olduğunu emin miyiz biz? on saniye gibi gelmiyor çünkü. Oğlum çok hızlı geliyor bunlar. Bu iyi işaret değil bakın. Aa. O neydi? Aa. Yeniden canlandırma, doğru doğru. Yeniden canlandırma doğru. Aydınlanma. Ha, yeniden canlandırma doğru. Aydınlanma.
Sen kristale git de biraz madenci basalım. Dört tane madenci. Tüm birimlerimiz öldü değil mi? Aga bir şey diyeceğim de bu arada biz bir geri dönek. Oğlum adam bu arada kule. Son ölmeden önce bir tane Sparent ruhu çıkardı. Yok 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 oğlum oğlum dur dur dur. O değil o değil. Ki fark ettin mi? Oyunda niyeyse kadın karakteri az ya. Çok ilginç. Şimdi Yunus ne alaka diyeceğiniz normal. Ne alaka demeniz çok normal. Alakası yok çünkü. Oğlum geri dönün bu arada. Biz naneyi yiyeceğiz çünkü. Zehirli ölü kaçtı ya. Cana da fazla da çünkü zehirli ölü açılır, açılıyorsa ya ben, biz kullanalım onu. Zehirli ölü kaç ya? Sper Yunus Sper Yunus Archidonları nasıl satıyor? Full D izle. Oha bu arada anasının mı? Oğlum bu arada bir şey diyeceğim de yani. Ecük, ecük maden kasalım. Şöyle mi alırız bu arada? Çok fazla birim, iki, iki tane birimleri var anasını satayım. Çok, çok zor bir şey değil, alırız. Birazcık, birazcık ondan basalım. Ondan. Ne yapayım pardon. Kule bizimdir. Artık madenci öfkesi basabiliriz. Birazcık ekonominin dibini vurmamız lazım. Bizim deste iyi bu arada, ben beğeniyorum. Ha oğlum oradayım. O bir şey diyeyim, birimleri fazla da yeneriz. Zor değil çünkü.
Bir merişten kısalım. Yani iki tane Archidon basalım. Yine pek de Archidon basmaya gerek yok çünkü zaten bilim sırrını full'e full. Baksanıza. Bir Archidon daha gelse full olacak. Oo, daha bunun olması kırk sekiz saniye var. Ben de bunu beklerdim zaten. Ben bunu bekleyemem ama. Ben onu bekleyemem. Dead Sprint yok lan, Sprint Dead diye geçiyormuş. Ruh ölü. Madenci öfkesi basılır. Bu maçtan sonra son bir maç daha atalım, öyle videoyu bitirelim. Okey. Şimdi bunlar patates olmadı mı? Bir bakalım. Hocam bunlar yine iki iki geliyor ama ben biz biz dolandırılıyoruz burada abi. Baksana iki iki geliyor. Dolan, dolandırılıyoruz resmen ya. Neyse bari fırsattan istifade armor basalım. Ve evet. Bir maç daha atalım, öyle videoyu bitirelim. Seçim veriyor musun? Aga be, seçim vermedi. Neyse ama dur. En azından gelişmiş madenciler. Yok lan. Hmm, eğitimimiz bir şey değil mi bu arada? Bunları keşke sıfırlama diye bir şey olsa. Keşke olsa. Keşke yani. Ki bu arada bir şey değil mi? Ekonominin bazı şeyleri güzel şey. Ekonomi. Türkiye gönderme.
I know you're just doing what the king commands, please,
Aa, bu ne? İşte abi Shadow Hunt, onu biliyorum herhalde. Onu Stick War Legacy'den biliyoruz. Okey de.
he doesn't seem to understand what you're saying.
Ne o hocam?
I fear a trap.
Kralın yakını falan mı?
I'm sending Princess Shade to assist you, just in case.
Hmm.
Prenses Shade imiş. Prenses ama kafasında taç yok. Oo, Juggernaut, Juggernaut heykeli. Jugger şövalyesi heykelini yok et. Baba, bu kostüm içinde çok komik görünüyorsun. Beni Zileros gönderdi.
I figure he's
Bir casus göndereceğini düşünmüştüm.
I am disappointed,
<laughs> Sen olduğu için hayal kırıklığına uğradığımı söyleyebilirim. Ama şaşırmadım.
but I'm not surprised.
Baba dinle, Zileros haklıydı. İzciyi sorguya çektik. O bizden biri değil.
Zeleros is behind this.
Bu işin arkasında Zileros var. Her zaman bir şeylerin peşindedir. Beni buraya seni korumam için gönderdi. Ya, korumaya ihtiyacım olduğunu mu düşünüyor? Bu çok ayıp.
That's outrageous. He's trying to undermine.
Beni baltalamaya çalışıyor. Peki beni nasıl koruyacaksın? Shadowhunt'ı getirdim ve emrinizdeyiz efendim. Çok iyi, onları kabul edeceğim.
But you
Ama Iris Kalesi'ne geri döneceksin derhal.
immediately. The battlefield is no
Savaş alanı bir kıza göre değildir. Şuna bak anasını satayım. Kıza benzeyen bir yanı var sanki kızcağızın.
There are
Kıçıltı ve Terra'nın ortalıkta dolaşıp kahramanlık oynaması yeterince kötü. Şimdi senin, şimdi senin de mi kahramanlık koruman gerekiyor?
Do you know what
Derhal git demek ne anlama geliyor biliyor musun? Biraz çabuk olabilir misin?
you're supposed to be quick?
Kıza kötülük ediyor babası. Arkada... Aa! Öze dönüş. Oğlum aa! Pusu değilse. Pusu mu pusu? Okey pusu. Aga be. Şu ses. Şu sesi hatırlayan oldlar çıkar mı? Çıkacağını düşünüyorum. Şimdi biz kuleyi aldık bu arada. Bir birim basmamıza falan gerek yok yani. Baksana zaten oğlum çok güçlüler yani. Kral Zarek ne işe yarıyor inan hatırlamıyorum. Bildiğim kadarıyla ekonomi birimi. Ekonomi. Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan. Aa dur, sinematik girdi. Ölü sürüsü var burada. Shadow Hunt. Shadow Hunt. Kralınızı savunun. Kralın korulama, kralın korulamaları. Kralın korumaları yalnız mükemmel.
Aa! O resmin Kral Zarek'li versiyonu. Aa, çok tatlı olmuş. Çok beğendim. Özel dönüş. Oyundaki en basit levellerden biri. Evet.
Stay calm. The king was not killed, which means they want to bargain.
Aa. Heh. Evet. Temrem tuzağının bir yaramadığını gördük. Evet arkadaşlar, videoyu artık bitirelim. Uzam, uzamasın diyeceğim de video kesin kırk kırk beş dakika olur. Her neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse, görüşürüz. Ve son olarak da bir şey daha diyeceğim. İzleyip izleyip like atıp abone olmayın. Ya ne alaka? İzleyip izleyip like atıp abone olmayanlardan olmayın. Yine like atın, abone olun yani. Sevaba girersiniz. Neyse. Görüşürüz.